Gazze'de ateşkesin ardından bölgeye uluslararası barış gücü gönderilmesi gündemde. Türk askerinin de Ekim sonuna kadar Gazze'de görev alması bekleniyor.
İnsani yardımlardan diplomatik temaslara, ticaretin durdurulmasından Filistin devletinin tanınmasına kadar her alanda yoğun çaba içindeyiz. Gayemiz daha fazla masum ölmeden, daha fazla yıkım yaşanmadan, daha fazla kan ve gözyaşı akmadan bölgemizde kalıcı istikrarın sağlanmasıdır.
Gazze Barış Anlaşması'nın maddeleri arasında yer alan bölgede istikrarı gözetecek askeri güç için hızlı adımlar atılıyor. Hamas ve İsrail'in anlaşmasının ardından planın diğer maddelerinin de zemini oluştu. Başkan Recep Tayyip Erdoğan da Gazze için oluşturulacak güce destek verileceğini söylemişti.
Daha önce de söyledim, bugün tekrar ediyorum. on dört yıllık zulmün ardından nasıl Suriyeli kardeşlerimiz hürriyetlerine kavuştuysa inşallah Filistinli kardeşlerimiz de muvaffak olacak. bin dokuz yüz altmış yedi sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan bir Filistin devleti mutlaka kurulacaktır. Biz bunun için çabalamaya devam edeceğiz. Bu süreçte Filistinli kardeşlerimizi de asla ve asla yalnız bırakmayacağız.
Milli Savunma Bakanlığı kaynakları da Gazze için görev yapacak görev gücünde T S K'nın yer alıp almayacağına ilişkin açıklamada bulundu. Barışın tesisi ve korunmasında tecrübe sahibi Türk Silahlı Kuvvetlerimiz kendisine tevdi edilecek her türlü göreve hazırdır denildi. Öte yandan ateşkesin sağlanmasıyla birlikte Türk askeri Gazze'de olacak mı sorusu akıllarda.
Mevcut ateşkes protokolünün kalıcı bir ateşkese, kalıcı bir barışa ulaşması için bir istikrar gücünün bölgeye konuşlanmasının lüzumlu olduğu kaçınılmaz bir gerçek. Bunun adı barış gücü mü olur, istikrar gücü mü olur, bunu kestiremiyorum. Ama bir realite var ki Türkiye'nin olmadığı hiçbir barış operasyonu sahada gerçekçi anlamda netice vermeyecektir. Barış adına Türkiye Cumhuriyeti'nin askeri yapısının orada olması, geniş katılımdan oluşan güçlü bir koalisyonun kurulması ve emir komuta zincirinin başında Türkiye Cumhuriyeti'nin bulunması gerekir.